Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir sakatat tarifi paylaşacağız. Yürek güvecinin tarifini öğreneceğiz ama isterseniz önce malzemeleri görelim. Yarım adet dana yüreği yaklaşık dokuz yüz gram, iki adet kuru soğan, iki adet havuç, iki adet patates, iki adet orta boy kırmızı biber, iki adet yeşil biber, dört adet orta boy domates, bir kahve fincanı ayçiçek yağı, bir adet defne yaprağı ve bir tatlı kaşığı tuz. Evet, sakatat içerikli güvecimizin malzemesini öğrendikten sonra malzemelerimizi doğrayarak işlemlere başlıyoruz. Öncelikle iki adet kuru soğanımız var demiştik. Soğanımızı çok ince olmamak koşuluyla doğruyoruz. Soğandan sonra havuçları da doğruyoruz. Yürek büyüklüğünde, yani yaklaşık kuşbaşı, çünkü yürekleri de o şekilde doğradık. Şimdi güvecin yanına gidelim, diğerlerini sonra doğrarız. Güveci ateşe yerleştirdik. Yağımızı bırakıyoruz. Havuç ve soğanı birlikte ekliyoruz. Havuçla güvecimiz de aynı renkmiş. Yarım olarak kavuruyoruz. Şimdi de biberleri, patatesleri ve domatesleri doğrayarak devam ediyoruz. Biz e, biberlerin tohumlarını çıkarttık. Şimdi ortadan ikiye keserek çok ufak olmayacak şekilde doğrayacağız. Şöyle karışık olarak bırakalım. Üzerine de patatesleri ilave edeceğiz. Kabuklarını soyduk.
Şimdi son olarak domatesi de doğruyoruz. Yalnız bunları ilave etmeden önce havuçla soğanın üzerine yüreği atacağız. Şimdi yüreği atıyoruz çünkü yürek diğer sebzelerden biraz daha geç pişiyor. Kaslı da bir sakatat olduğu için şöyle bir on dakika kadar rengi değişene kadar kavuruyoruz. Evet. Oldukça rengi değişti yüreğimizin. Şimdi tuzun yarısını ilave edelim. Defne yaprağını da farklı yerlerden yırtalım ki kokusu iyi çıksın. Şöyle kenara bırakalım. Şimdi patates ve biberleri ilave edelim. Biraz da bu piştikten sonra ama karıştırmıyoruz. En son domatesi bırakacağız. Şimdi yalnız kapak kapatıyoruz. Evet, şimdi son olarak doğradığımız domates en üstte kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Tabii piştikçe küçülecek. Ayırdığımız tuzu da serpiyoruz. Ateşimizi kısıyoruz. Hiç karıştırmadan tabii kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık bir saat pişiriyoruz. Evet, güvecimiz pişti. Alarm kapatıyoruz. Ocağımızı da kapatıyoruz. Açmamamız lazım ama size şöyle bir göstermek istiyorum. Bir on beş dakika buharı indikten sonra servis yapacağız. Yürek güveci dinlendi. Şimdi artık servis zamanı. Gördüğünüz gibi seviyesi bir hayli düştü. Yalnız bir hatırlatma yapalım. Defne yaprağını içinden alacağız. Uzun süre bekletirsek acısı çıkar. Bu şekilde servise sunuyoruz ve değişik bir tat tadıyoruz.
Mütevazı Lezzetler mutfağında bu bölümümüzde farklı bir malzeme kullanarak güveç hazırladık. Yürek güveci. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı diliyorum. Hoşça kalın.